Merhaba arkadaşlar, ben Soner Hocanız. Bugünkü pratikler köşemizde ne yapıyoruz? Polinom fonksiyonların grafiklerinden bahsediyoruz. En ince ayrıntısına kadar polinom fonksiyonların grafiklerini çizeceğiz, inceleyeceğiz. Nasıl yapıldığına bakacağız. Zaman kaybetmeden polinom fonksiyonların grafiklerine geçelim isterseniz. Şimdi ilkinde fx eşittir x kare, bunu bilmeyeni dövüyorlar herhalde şeklinde bir fonksiyon bu aslında. Bu tepe noktası orijin üzerinde olan y eşittir x kare parabolü. Yani y eşittir x kare parabolünün grafiği bu şekilde. Tamam. Fx eşittir x kübe baktığımızda fx eşittir x kübünkisi şu şekilde bir dans eden grafik, şu şekilde. Sol ucu aşağıya, sağ ucu da yukarıya bakacak şekilde bir fonksiyondur aslında. Fx eşittir bir bölü x fonksiyonu, bu aslında bir polinom fonksiyonu değil ama biz bu fonksiyon grafiğini biliyoruz. Nerede biliyoruz? Mesela kimyada biliyoruz. Basınç hacim grafiğinden biliyoruz. Ya da ters orantı grafiğinden biliyoruz. Ama biz bunu fonksiyon olarak inceleyeceğiz. Şimdi normalde siz basınç hacim grafiği incelediğinizde bu şekilde bir şeydi, değil mi? Tek taraflı. Ama biz bunu fonksiyon olarak incelediğimiz için aslında bizim iki tarafta da ne olması lazım? Görüntümüzün olması lazım. Yani x'e negatif değerler de verebiliriz. Sonuçta burası nedir arkadaşlar? Y eşittir bir bölü x'tir. Aslında çarpımları ne geldi? bir geldi. Çarpımları sabit bir şekilde ne olacak? bir olacak. X'e değer verdiğinizde, x'e verdiğiniz değeri arttırdığınızda, bakın x'e verdiğim değeri arttırıyorum. Arttırdıkça otomatikman, yani bunu arttırdıkça bu ne yapacaktır? Azalacaktır. Ben bunu nerede biliyorum aynı zamanda? Ters orantıdan biliyorum. E basınç hacimde de öyle değil miydi? P V N R T'ydi. Değil mi? İşte ne bu? Basınç, hacim, değil mi? Mol, sabit, sıcaklık. İşte mesela ben bunlar sabitken işte basıncı arttırırsam hacim azalır ya da hacmi azaltırsam basınç artar gibi ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Doğru mu arkadaşlar? Aynı şekilde basınç hacimde de biz bunları ne yapıyoruz? Biliyoruz. Fx eşittir kök x. Bu normalde size anlatılan bir fonksiyon grafiği değildir ama sizin bunun grafiğini bilmeniz gerekir. Ha şimdi türev olsaydı, tamam mı? Bunu harbi harbi biz işleyecektik zaten ama hani bu sene iki bin yirmi üç tayfa için şimdi e, türev kısmı yok ama biz yine de kök x'in grafiğini bilelim arkadaşlar. Mesela yorum yapacak olursak şimdi kök x'ten bahsediyorum. X bir kere ne olmalıdır? Sıfırdan büyük eşit olmalıdır. O zaman sol tarafı yoktur bu grafiğin. Yani y eksenin sol tarafında belli bir ne yoktur? Grafiğimizin bir kısmı yoktur. Aynı zamanda ne diyebiliriz? Kök x ifadesi de sıfırdan büyük eşittir. O zaman bizim fonksiyonumuz x'leri de y'leri de sıfırdan büyük eşit olacağına göre bizim fonksiyonumuz grafiği nerede kalacaktır? Birinci bölgede kalacaktır. Bu fonksiyonun grafiği arkadaşlar bakın şu şekilde şöyle, ne diyorsunuz? İhtiyar mı diyorsunuz? İhtiyar grafiği. İşte bu y eşittir kök x'tir. Yani artış hızı ne yapıyor? Azalıyor. Doğru mu? Yavaşlayarak artıyor. Bakın yavaş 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 artıyor. Neden? Çünkü mesela bir verdiğinizde bir iken bir daha dört verdiğinizde ikiye denk geliyor. Doğru mu? Bir daha dokuz verdiğinizde üçe denk geliyor. Yani x'e verdiğiniz değer Artışı büyürken y'deki artış birer birer oluyor. O zaman giderek ne yapacaktır? Bu şekilde bir grafik olacaktır. Şimdi şurada A şıkkına geri dönelim. Y eşittir x kare çizdikten sonra sizden bir ricam var. Durdurun. Siz bunun üzerine y eşittir x üzeri dördü çizmeye çalışın arkadaşlar. Y eşittir x üzeri dördün grafiğini çizmeye çalışın. Tamam. Şimdi kıyas, şimdi baktığınızda y eşittir x üzeri dördün grafiği aslında x kare ile kıyaslandığı zaman x üzeri dört daha hızlı büyüyecektir. Çünkü siz ona değer verdiğinizde o daha hızlı büyüyecek. Yani normalde bunun grafiği nasıl olmalıdır? Şöyle onu ben sarıyla yapayım isterseniz. Bu şekilde olmalıdır diye düşünebilirsiniz. Aslında hani üç aşağı beş yukarı doğru gibi. Yalnız orada bir ufak bir hatamız var. Bakın şimdi onu ben sileyim. Oraya biraz yaklaşmak istiyorum. Tamam mı? Şu grafiğe biraz yaklaşacağım. Y eşittir x karenin üzerine yaklaştım. Şimdi y eşittir x üzeri dördün grafiğini çizmek istediğinizde aslında çizmeniz gereken grafik şu şekilde olmalıdır. Yani önce daha küçük görüntüler alıp daha sonra belli bir noktadan sonra daha hızlı büyüyecektir. İşte şuradaki değerimiz bizim, şuradaki değerimiz kaçtır? birdir. Yani bire kadar x üzeri dört daha ne olacaktır? Daha küçük görüntüler alacaktır. birde eşitlenecektir. E mantıken düşündüğünüzde x'e bir verdiğinizde ikisinde de ne yapıyor? bire eşit oluyor. Doğru mu? Aynı şekilde burada da o şekildedir. Yani eksi bir verelim şuraya. Eksi bire kadar daha alttan görüntüler aldıktan sonra eksi birde eşitlenecek. Daha sonra daha yukarılarda görüntüler alacak. Hatta onu biz sarıyla yapalım yine. Değil mi? Şöyle gidecektir. Tabii ben onu düzgün çizebilirsem şöyle, şuradan yaparsam daha güzel olacak. Heh, şöyle oldu galiba. Doğru mu? O zaman bizim grafiğimiz bakın şöyle düşündüğünüzde önce daha aşağıdan görüntüler alacak. Daha birde eşitlenecek. Sonra daha hızlı büyümeye çalışacak. Çünkü sıfır ile bir arası aslında bizim neydi aslında? Basit kesir dediğimiz yerler. Yani değer arttıkça görüntüsü küçülen yerler. Mesela bir bölü iki, karesini aldım bir bölü dört, kübünü aldım bir bölü sekiz, bir bölü on altı. Giderek ne yapıyor? Azalıyor. Daha sonra artışa geçecek. Tamam mı? O yüzden biz ne diyeceğiz? Bu şekilde ilerleyecek. Ondan sonra birden sonra artışa başlayacak. Yani x üzeri dört grafiği sizin bildiğiniz ya da düşündüğünüz gibi direkt şöyle içeride komple değildir. Orada ince bir ayar bak var. O ince ayara dikkat ederseniz sevinirim. Şimdi gelelim teker teker polinom fonksiyonların grafiklerinde neye dikkat etmemiz gerekiyor? Onlara beraber bakalım isterseniz. İlk maddemiz şu aslında. Biz şuradaki sabit, tabi bu arada n sıfırdan farklı olmak üzere diyelim buna da buna da. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bizim buradaki sabit sayımız her zaman fonksiyonumuzun yani polinomumuzun y ekseni kestiği noktadır. Yani şöyle bir şey yaptığınızda şurası her zaman e'dir. Yani sabittir. Mesela şöyle düşünün. Fx eşittir x kare eksi üç x artı iki diye sallayalım mesela. Şurası salladım, her şeyi salladım, tamam mı? Hiç alakası yok. Tek gerçek olan şey var. Y ekseni kestiği nokta olan ikidir arkadaşlar. Yani bizim sabit sayımız her zaman y ekseni kestiği noktayı verir. Bütün polinomlarda.
Şimdi biz neye bakalım? Baş katsayıya bakalım. Şuradaki baş katsayı sağ ucu eğer ki yani a'sı pozitifse bizim fonksiyonumuzun sağ ucu yukarıya bakar arkadaşlar. Eğer baş katsayısı pozitifse sağ ucu yukarıya bakacaktır. Eğer a'sı sıfırdan küçükse bizim fonksiyonumuzun sağ ucu nereye bakacaktır? Aşağıya bakacaktır diyebiliriz. O zaman baş katsayı ne işe yarıyormuş? Fonksiyonun sağ ucunun nereye baktığını söylüyormuş. Sabit terim neyi söylüyormuş? Y ekseni kestiği noktayı söylüyormuş. Şimdi sıra geldi polinomumuzda en büyük dereceli terimin kuvvetine bakmaya. Eğer ki n tekse bizim fonksiyonumuz geldiği yönün zıttına gider. Yani mesela bu fonksiyon böyle döndü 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 böyle yaptı, en son yukarı gidecek. Çünkü siz nereden geldiniz? Aşağıdan geldiniz. Nereye gideceksiniz? Yukarıya gideceksiniz. Bakın tekrar söyleyeyim. Siz şimdi sol taraftan yukarıdan geliyorsanız sağ ucunuz aşağıya bakmalı. Mesela atıyorum şunu bir silelim. Şöyle yaptığımızda soldan geliyorsanız, aşağıdan geliyorsanız soldan sağ ucunuz nereye bakmalı? Artıya bakmalı. Ne zaman? N eğer tekse. Şimdi n tekse o zaman biz ne diyebiliriz? Bu fonksiyonların illaki illaki x ekseni keserler arkadaşım. Net. X ekseni kesmeyen kuvveti en büyük dereceli kuvveti tek olan bir polinom yoktur. İllaki x ekseni keserler. Daha sonra ne diyebiliriz? En az bir tane reel kökü vardır. Mutlaka. X ekseni kesmek zorundadır. Geldiği yönün zıttına gider. Onu da yazalım. Geldiği yönün zıttına gider. O zaman bizim ilgilenmemiz gereken üç tane esas var. X ekseni keserler net. X ekseni kesiyorsa mutlaka bir tane reel kökü vardır. En az bir tane reel kökü vardır. Daha da fazla olabilir. Mutlaka da geldiği yönü ne yapacaklar arkadaşlar? Zıttına gidecektir. Eğer n çiftse, yani bizim en büyük dereceli terimimizin derecesi çiftse o zaman bizim fonksiyonumuz illaki illaki geldiği yöne gider arkadaşlar. Mesela şöyle. Mesela böyle. Yani buradan şunu anlıyoruz. İkisi de aynı yöndedir. Bakın geldiği tarafta gittiği taraf aynı taraftır. Eğer ki en büyük dereceli terimin kuvveti çiftse o zaman biz ne diyebiliriz? X eksenini kesmeyebilir. Başka ne diyebiliriz? Reel kökü olmayabilir. Başka ne diyebiliriz? Tabii ki biraz önce söylediğimi söyleyelim. Geldiği yöne giderler. Mesela ilk aklınıza gelen ne var? X kare parabolü var değil mi? X kare parabolü zaten geldiği yöne gitmiyor mu? Geldiği yöne gidiyor. Mesela x küp fonksiyonu düşünün. Geldiği yönün zıttına gidiyor diye ne yapabiliriz? Yorum yapabiliriz.
Şimdi mesela bu şekilde verdi dört tane fonksiyon, bunların grafiklerini çizmeye çalışalım. Kuvvetlerine bakarak tek dereceli mi çift dereceli mi olduklarına göre x ekseniyle ilişkilerine bakalım. Şimdi mesela burada x eksi birin karesi demek. Demek ki bizim bir noktasında neyimiz vardır arkadaşlar? Çift katlı kökümüz vardır. O zaman çift katlı kökünüz varsa siz x eksenini o noktada teğetsinizdir. Gördüğünüz gibi x eksi birin karesinin grafiği bu şekildedir. Mesela bir alttakine bakalım. X artı bir çarpı x eksi üçün karesi ise o zaman bir siz eksi birde kesersiniz. Bir de siz kaçta kesersiniz? üçte kesersiniz. Yalnız üçte nesiniz siz? Çift katlı köksünüz. O zaman siz üçte teğetsiniz. Peki neye bakalım arkadaşlar? Baş katsayıya bakalım. Baş katsayısı pozitif mi? Pozitif. O zaman sağ ucu neydir arkadaşlar? Bunun yukarıdan gelecektir. Şöyle. Şurada teğet. Şöyle bir grafiktir. O zaman bizim fonksiyonumuzun grafiği bu şekildedir arkadaşlar. Eksi birde delip geçecek. üçte ne yapacak? Teğet geçecek. Mesela yediye bakalım. Ne diyor? Eksi birde çift katlı kökü var diyor. Eksi üçte de çift katlı kökü var diyor. Peki baş katsayı ne? Pozitif. O zaman sağdan gelecek. O zaman şöyle bir şey olacak. Bu burada bu şekilde bir şey olacak. Eksi üçte ve eksi birde teğet olacak. Sağ ucu da ne yapacak? Yukarıya bakacak. Neden? Çünkü baş katsayısı pozitif. sekize bakalım. Mesela bakın burada baş katsayısı nedir? Negatiftir. O zaman sağ ucu ne yapacak? Aşağıya bakacak. Eksi birde ve üçte teğet mi? Teğet. O zaman eksi birde teğet, üçte teğet. O zaman şöyle yapalım. Burası eksi bir, burası üç ve sağ ucu da ne yapacak arkadaşlar? Aşağıya bakacak. Hadi bakalım devam. Şimdi geldik dokuza. Fx eşittir gx. Şimdi burada polinom fonksiyonun grafikleri derken aynı zamanda fonksiyon grafiklerinden de bahsetmeye çalışıyorum. Mesela iki tane fonksiyonu birbirine eşitlediniz. Tamam mı? İki tane fonksiyonu birbirine eşitlediniz. Şimdi siz bunun denklemini inceleyeceksiniz. Denklemini incelediniz. X eşittir a da tek katlı kökü oldu. O zaman benim f fonksiyonumla benim g fonksiyonum aynı bu şekilde şurada tek bir noktada ne yapacaklar? Kesişecekler. Ama teğet falan olmazlar. Peki x eşittir b'de çift katlı köke sahipse eğer bu denklem, o zaman benim f fonksiyonumla benim g fonksiyonum tam buradaki b noktasında birbirlerine teğettirler. Teğet olmaları ne demek? Orada çift katlı köke sahiptir bu denklem. Çift katlı köke sahipse biz bir önceki ders kısımda da gördük şurada. O zaman ne olması gerekiyor? Teğet olması gerekiyor. O zaman bizim de burada fonksiyonlarımız B noktasında ne olmalılar birbirlerine? Teğet olmalılar arkadaşlar. Şimdi bakalım ona. Şimdi fx gx'ten büyükse demiş. Bu ne demek biliyor musun? Yani f fonksiyonu g fonksiyonu her zaman grafikte üstündedir. Ha burada illaki üstünde olacak diye bir kaydı yok. Belki şöyledir. Şöyledir. Bu da şöyledir. Bu f'tir, bu da g'dir. Yani f g'nin üstündedir anlamını taşıyor. Mesela f g'nin altında olsaydı o zaman şöyle olacaktı. Mesela g daha yukarıda, F de daha aşağıda olacaktır. Bu hangisi? G. Bu hangisi? F. Tabii bunların devamlarını da biz şöyle kestirelim. Şöyle yapalım. Tamam mı? Şöyle yapalım. Hani resmi olarak belli olsun. Buradan ben nasıl yorum yaparım? G F'ten büyüktür yorumu yapabilirim. Bakın mesela on ikincide ne demişim? Bu fonksiyonlar A noktasında kesişmişler. O zaman şöyle bir şey diyebilirim. X A'dan büyükken F G'den büyüktür. X A'dan küçükken nedir arkadaşlar? G F'ten büyüktür. Grafiğe de baktığınızda zaten bakın şuradaki yeşil olan değil mi? A'dan önce nedir? Daha yukarıdadır. O zaman G F'ten büyüktür. A'dan sonra ise yani burada ise F G'den büyüktür. Gördüğünüz gibi F G'nin üstündedir diye yorumlar yapabiliriz. Geldik son. Şurada üç tane şeyimiz kaldı. Burada da taramalardan bahsedeceğim. Mesela nasıl söyleyebiliriz? Burada bir doğru var arkadaşlar. Bu doğrunun grafiğini çizmek istersek x'e sıfır verdiğinizde y eksenini dörtte, y'ye sıfır verdiğinizde x eksenini eksi üçte keserseniz sizin böyle bir grafiğiniz olacak. Burası eksi üç, burası dört. Şimdi hocam bunu sıfırdan büyük eşit diyor ya, ben şimdi bunun neresini tarayacağım derseniz ben hemen şöyle bir tane kritik nokta alıyorum. Koordinat düzlemi üzerinde yeri belli olan en güzel nokta sıfıra sıfırdır. X'e de sıfır, y'ye de sıfır veriyorum ifadede. O zaman burası sıfır oldu, burası sıfır oldu. Ne oldu? on iki sıfırdan büyük eşit oldu. Doğru mu? Doğru. O zaman bu noktanın bulunduğu tarafı tararım diyebilirim. Böylece de ne yapabiliriz? Tarama sorularını da bu şekilde yapabiliriz. on dörtte ne demişim? Y büyük eşittir x kare demişim. Normalde bir tane parabolümüz var. Y eşittir x kare diye. Şimdi biz yine aynı mantıkla bir tane nokta alalım. Mesela aldığımız nokta ne olsun? Bu nokta olsun. sıfıra bir olsun. Şimdi ben x'e sıfır, y'ye bir yazdım. Doğru mu? Doğru. Yani bu eşitlik sağlanıyor mu? bir büyük eşit sıfır sağlanıyor. O zaman ben ne yapmalıyım? Bu parabolün iç tarafını taramalıyım. Aldığınız nokta eğer ki, tamam mı, o eşitliği sağlamıyorsa o noktanın almadığınız tarafı tarayacaksınız. Mesela şöyle diyebilirsiniz isterseniz. Şöyle yapayım. O parabolü bir daha çizeyim ben size. Şimdi şöyle yapalım. Mesela gidelim hangi noktayı alalım? Şuradaki bire sıfır noktasını alalım. Şimdi x'e bir, y'ye sıfır verdim. sıfır birden büyük eşit doğru mu? Değil. Demek ki bu noktanın bulunmadığı taraf parabol için nerede? İç bölgesinde. O zaman ben ne yapmalıyım? Parabolün iç bölgesini taramalıyım. Mesela burada da bir tane son örneğimiz y küçüktür x kare artı iki x. Bir kere burası çarpandan ayrılır x'e x artı iki diye. O zaman iki tane kökü var. Yalnız orada bir problemimiz var. Nasıl bir problem? Problemimiz şu. Şuradaki eşitsizlik nasıl verilmiş? Küçük diye verilmiş. O zaman ben ne yapmamalıyım? Parabolün üstündeki noktaları almamalıyım. Peki hocam bu orijinden geçiyor mu? Geçiyor. O zaman yine klasik olarak üzerinde bir tane rastgele bir nokta alalım. Aldığımız nokta genelde benim hep koordinat düzlemi üzerinde olsun ki yerini söyleyebileyim. Mesela sıfıra biri aldım. X'e sıfır verdim. Y'ye bir verdim. Doğru mu arkadaşlar bu? Değil. O zaman ben ne yapmalıyım? Parabolün bu noktanın olmadığı tarafı, yani bu tarafı taramalıyım. Bu şekilde ne yapabiliyoruz? Fonksiyon grafikleriyle ilgili yorumlar yapabiliyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.